Haydi oğlan bizim, kız bizim.
<laughs>
Çık çık çık. Allah'ım ağaca çarp.
No. Kardeşim çok güzel şoförsün ha.
Oğlan bizim, kız bizim. Çık çık çık.
He. Kanka burası tam montajda müzik koymalık oldu. <laughs>
Ya. Woo! Bırak kanka. Yihi!
Gelinin babasından yüz akçe.
Nerede lan o tren? Getirin lan o treni.
Battlefield hiç böyle gör. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün, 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 bugün. Evet bugün. Bugün günlerden salı. Onu söylemek için geldim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere deyip kapatmayacağım. Arkadaşlar tekrar.
Zaten bugün salı da değil.
<laughs> Aynen. Bugün ne lan günlerden?
Çarşamba.
Çarşamba. Çarşamba gününde Battlefield oynamak için Burak kankamla yine buluştuk. Burak kankam benle Battlefield oynamak için okula bile gitmedi.
Evet. E düşün artık.
Okula bile gitmedi. Tebrik ediyorum. Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın canını yerim?
İyiyim ben de kanka, sağ ol.
Arkadaşlar e, Battlefield serisini biz zaten Burak'la çok seviyoruz Battlefield oynamayı. Aynı zamanda siz de sevdiğiniz için bol bol kanalıma Battlefield atmaya devam edeceğim. Şimdi hızlı bir sonuç. Ne? Pardon ya, hızlı sonuç değil. Hızlı karşılaşma. yüz artı sonuç yazıyor ya, aklım oraya gitti. Hızlı karşılaşmaya giriyoruz.
Hadi bakalım. Girelim kardeşim. Kanka oyun başlamadı ama henüz yani.
Ha okey. Ee, şu an milletin buluşmasını bekliyor oyun. Biz de pataküte gidip savaşalım bakalım. Savaş mı istiyorsunuz? Come on!
Kanka savaşacak biri yok. Ben heriflerin mekana kadar geldim şu an.
Evet o zaman at mat filan at bineydim ya.
Ana attan beni vurdular, öldüm lan.
Ne, öldün mü?
Evet.
Oy canım. Hani yoktu. <laughs>
Vallahi varmış bir kişi, o da beni buldu.
Kankam ben de o kişiyi bulacağım. Öcümüzü alacağım kardeşim. Dedi ve öldü.
Dur sana bir çarpayım.
Bana mı?
Dat.
Kankam bir gel gidelim yanlarına.
Dat.
Oha sen giderken bindim. Bas bas.
Come on kan, come on.
Bas bas. Oo bindim şeye bak. Bu ne?
La düğün var düğün. Aha kaldı lan burada bu.
<laughs> Düğün var düğün.
Haydi oğlan bizim, kız bizim.
<laughs>
Çık çık çık. Allah'ım ağaca çarp.
No. Kardeşim çok güzel şoförsün ha.
Oğlan bizim, kız bizim. Çık çık çık.
He. Kankam burası tam montajda müzik koymalık oldu. <laughs>
He. Woo! Bırak kanka. Yihi!
Gelinin babasından yüz akçe.
Nerede lan o tren? Getirin lan o treni.
Battlefield hiç böyle görmediniz.
Kanka nereye gideceğiz lan, merak ediyorum. Aha, this my shit.
Kankam ilk başta combat, combat area'ya girelim ilk başta.
Dön dön dön.
Allahümme salli. Sağa dönüme. Heh, tamam.
Aman Allah'ım.
Şunun içinde mi acaba eleman?
Tankını ateş ettiğimin adamı. Kankam ne çabuk gelmişiz biz buraya ya.
Ben o adamın ayağına pati köreyim.
Ulan az önce düğündeydik. Ne oluyor şimdi? Ateş, toprak, su, tahta her yere geldik.
Aman Allah'ım.
Ne oluyor? Evet arkadaşlar. E, Battlefield'de düğün de yaptık. Bunu da gördünüz. E, Burak kankamla beraber kutlamalara dahil olduk. Fakat sadece ikimiz.
Evet, artık biz bu işin içindeyiz arkadaşlar. Her türlü düğün, nişan, sünnet töreni, her türlü hizmete gelilir. Düğün hizmeti verilir.
Kesinlikle. Bunun da ticaretini yapmaya başladık. Ya kaldım <laughs> burada ya. Lütfen bırak beni sal.
Kanka ne diyeyim ki bu oyun hakkında?
B F lütfen sal beni çıkayım ne olur. Bak videodayım. Vakit geçiyor B F. Lütfen diyorum ya. Üç gün sonra. Oh. Evet arkadaşlar, bizi yeni bir bölgeye attı. Yaklaşık on dakika geçti kayıt programını ben başlatalı ve on dakikadır hala bağlanmaya çalışıyoruz. Battlefield, daha doğrusu DICE, buradan sana bir çift kelam etmek isterim.
Ey Duce! Ey ey Agames!
Evet.
Siz mal mısınız?
Tam da bunları söylemek isterdim. Burak kankam duygularıma tercüman olur şu an.
Mallar!
Evet kankam. Tamam. Bu videoda yalnız güzel olacak. Bir sürü koyacağım yer var. Güzel güzel. Montajlık bir şeyler çıktı.
Hadi kanka, Hasan oldum ben.
<clears throat> Ne, ne oldu?
Hasan.
Hasan. Hasan'a mı girdin?
Evet, İngiltere'yim.
Kankam ben de geliyorum o zaman. Sen Hasan'a girdiysen ben de Hasan'a gireceğim.
Hasan Karabasan, hadi bakalım. Vay kardeşimin girişi.
<clears throat> Pam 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 pam. Hadi lütfen gir. Lütfen Battlefield. Please bak kardeşim orada savaşıyor. Ne olur beni de bırak gideyim kardeşimin yanına.
Kardeşim savaşıyorum şu an. Er meydanındayım.
Benim kardeşim orada savaşıyor. Ben burada bekliyorum bilgisayar başında, klavye başında oturuyorum.
Konya yolundayım. Konya yolunda.
Tamam. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Manga X P takviyesinde aktif ettim. Öyle geliyorum. Neredesin kankam? Aha buradasın. Sadece ikimiz varız ha. Arkadaşlar sonunda girdik. İşte Burak kankam önden koşuyor. Bu haritadan nefret ediyorum. Objektif.
Kardeşim yürü. Koş.
Geliyorum kankam, geliyorum. Şu an var ya çok ciddi bir şekilde geliyorum. Onların...
Koş Turagan.
Allah. Bismillah. Gidiyorum. Gidiyorum.
Git Turagan yürü.
Baba onu alır. Onu alırım. Şurada bir tane lavuk var.
Ya başlatma inmediğinden ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Kimi buruna vuruyor, kimi ağza vuruyor.
<laughs> Ay gibi giriyoruz ya.
Nedir bu ya?
Burada bir yerde adam olması lazım arkadaşlar. Ben çok açıldım.
Kanka orada kimse yok şu an.
Hop yatarım buraya. Tak bak şimdi bak kanka. Buradan kesin birini avlarım ben. İşte burada.
Ay Arap, önümdeki adamı vuramazsam beni vururlar.
Lanet olsun sana. Vurdum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Allah! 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 Ben de taramalı alacağım. Ben de taramalı alacağım. Senin <laughs> senin şeye bindim kanka. Aracına bindim. Hadi gidelim.
Haydi bakalım şampiyon.
Evet. Ölmeye gidiyoruz.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Bize ölmek emredildi. Keşke böyle ölmeseydik. Arkadan vuruyor kank. Biri vuruyor.
İn kan.
Kankam öldürteceğim bizi.
Öldü kan.
Kankam atlamış bile. Ben tek başıma takılırım. Vallahi kardeşim tebrik ederim. <laughs> Hadi dur ben de geliyorum. Bekle kankam.
Gel gel gel.
Tut çek, çekil oradan. Benim o.
İn lan arabadan.
Benim motorum.
İt. İn lan arabadan. Köpek.
Kardeşi kardeşe kırdırırlar. Boş ver.
İnene kadar bekliyor kan. Anayın avradının soyunu sopuyor.
<laughs>
We are losing objective Edward.
Oğlum we are losing diyorlar. Artık elimde taramalı var. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Burada, burada, burada eleman. Baba orada asisti aldı. Tek tek sıktı ve asisti aldı. Ne oluyor bakayım burada?
We have lost objective.
Merhaba. İnşallah bu silah bir gün öldürür. Çok tepiyor lan.
Aman tanrım vuruldum.
Vuruldun mu?
Vuruldum. Medik, medik.
Dur. Dur geleyim de ölüne bakayım, geri döneyim. Bir şey yapamam ki. Merhaba. Baba onu alır oradan. Ufacık beynini aldım Kamil. Kankam tam yanındayım ha. Ölürsen arkandayım kardeşim. Ben de yatacağım şuraya.
Aman tanrım.
We have taken objective.
Adama vurdum ama ee, şeyi çekemedim. İkinci silah çekene kadar o adam beni aldı. Henry Martini zamanı. Henry Martini zamanı arkadaşlar. En sevdiğim sniper. Var mı burada bir adam? İşte burada. Baba onu alır. Baba onu alır. Öyle taklattırırım ona. Henry Martini kankam tek attı.
Baba tank aldı. Baba tank aldı.
Gireceğim içlerine. İçlerine gireceğim. İçlerine giriyoruz arkadaşlar. Burada. Bak bak bak.
We have lost objective Freddy.
Allah bombayı attı ha. Topuk. Ben tam ateş etmeye yakın hadi herif öldü ha. Neredesiniz siz? Var mı delikanlı bakayım burada? Ha? Nerede bakayım delikanlıları göreyim hadi. Neredesiniz? Aa, merhaba. Merhaba. Baba onu Mars'la alır. Mars otomatikle. Oh, tedavi de edildim. Gösterin oğlum. Gösterin kendinizi.
Ya herife tankla vuruyorum altmış. Yok amına.
<laughs> O adam sandım da değilmiş. Ha, şuradan mermi de aldık. Çok güzel abi.
Ha herifi götünden vurdum kanka.
Kankam yani delikanlı adamsın. Arkadan giydiririm diyorsun gerekirse.
Her türlü çalışırım kanka.
Orada bir tane tank var. Kaç abi. Savaşırken her şey mübahtır. Sniper var. Şurada da şöyle bir tane delikanlı var ama benim mermi ona gitmiyor. Kardeşim onu vuruyor. Aha. Aha merhaba. Baba alır onu.
Ya oyunda bazen çok saçma bug'lar oluyor. Tank adamı öldüremiyorum kanka.
Oluyor kanka. Aynen öyle. Oluyor oluyor.
La tankım la ben.
Ya da işte lag'dan dolayı öyle görünüyor. Mesela sen tam adamı vurdum olarak görüyorsun. Adamın aslında uzağına bir yere düşüyor. Atıyorum. Öyle bir şeyler oluyor.
Ya öyle bir şey hiç yok.
Taken objective Charlie.
Bu bir bu.
<laughs> Objective Charlie. Aha burada bir tane tank var.
We have lost objective Edward.
Bunu hemen işaretlemem lazım. Ola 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 ola. Türkçe olmasına rağmen yabancı oynuyorum. Bizde de böyle böyle, böyle bir delikanlıyız yani. Ne oluyor lan? Yanlış yere sıktım iyi mi?
Ana ateş edemiyorum. Ha patlattım kanka.
Baba orada aldı. Vasıtayı yok etti.
Nasıl sen yok ettin lan?
Vallahi yok ettim kankam.
Kardeş.
Sniper'ın vuruşuyla bir koydum.
Saçmalama lan.
Vallahi yukarıda yazıyor işte koydum diyor.
Tank benim la, ben tankım, ben sıktım adama la.
Arkadaşlar bir basmışız bunları. Bunlara bir basmışız. Görüyorsunuz zaten. Aha bak merhaba. Niye ölmedi? Vuramadık çünkü. Baba ooo! <laughs> Ne vurdum be. Bak elim yandı, elim yandı. Görüyor musun bak. Adamın tam koşu yoluna. Aa onu da vurdum.
We have lost objective Duff.
Allah bunu vuramadım ve çok kötü oynadım yani. Allah'ım yardımcı olsun. Koş oğlum. Yat. Yat. Evet. Bugün de ölmedim. Arkamdan geldi vuracak beni herhalde. Ne oluyor lan?
Nereden yiyoruz la?
Başka biri geldi vurdu beni. Kankam sen tank falan alırdın ya.
Ben zaten tankı ben sürüyorum kanka.
Eski tanıdığım Burak kankam. Ha sen değil mi? Ta- sensin tanka, okey.
Tank benim la, akıyorum ortamlara. Ortamlardan ortamlara akıyorum.
Kardeşim benim ya. Ben de diyorum çünkü benim kankam hep tank sürerdi. Nerede? Aa diğer taraf F dört. Nereden vuruyorsun bakayım sen? F dört, F üç ikisi arasında geçiş yapacağız. F dört, F üç. Neredesiniz? Hain köpekler! F dörde bakalım.
F üçe bakalım.
Solda adamlar kanka. Solda.
Evet okey. Gördüm kank.
Lost objective Charlie.
İndirdik o delikanlıyı. C'yi alıyorlar, C'yi. Hayırdır size? Kankam gördün mü söyle hemen, ben sağ sol sağ sol hızlı hızlı geçiş yapıyorum.
Okey kanka.
Bir tek ikimiz varız. Nereden vuruyor bu? Elemanın biri vuruyor ama. Aa, sağ tarafını doldurdular. Tankı komple doldurduk. Allah!
Oo, oy, ne yedik la biz?
Binadan geldi bence. Tam önümüzden geliyor kanka. Oo, elli bir canı kaldı. Oğlum bak bulursak var ya. Bulursak edeceğimizi biliyoruz biz. Heh, geçirdik kanka.
Şunu
We have taken
Ele geçirdik
bir tamir edeyim de.
objective Butter.
burayı.
Solda solda.
Okey.
Solda kanka.
Kankam ben göremiyorum şu an.
Bak evin arasından bize bakıyor. Bak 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 şurada.
Evet düştü o. Oo merhaba.
Bak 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 şurada.
Aldım onu. Birini aldım.
Evin içinde de adam var.
Evin içinde yine birileri var. Ama ben orayı göremiyorum şu an şeyimden dolayı, konumumdan dolayı. Heh. Şimdi evi... Aha sağdan sıkıyor.
Şu odunla... Abi bu evde nerede bu herif ya?
Aha onu da aldım.
Oo.
Kankam atla. Allahu Ekber.
Kaç kaç kaç.
Allahu Ekber.
Allah şey düştük.
Ya öldün mü?
Kanka öldüm.
Benim kardeşim hiçbir zaman
Tankım.
There, the
tankı bırakmamıştır.
Aha yeni bir tanka bindi baba.
enemy has the upper hand.
Baba yeni tanka.
Tankta mısın?
Aynen şu an spawn oluyorum.
Çok iyi abi. Burak kankam arkadaşlar bırakmıyor tankını.
Spawn olamıyorum, hedef düştü. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
<laughs> Ciddi misin? Tank alamadın yani.
Kardeş ana spawnda ana spawnda bana tankı versene, orada da vermiyor. Ana.
Hayda. Kanka o zaman tank var ya, spam noktası ele geçirdiğin zaman çıkıyor o zaman. Yani bu, bu olaydan bu hesap çıkıyor ortaya.
Ya böyle bir şans olamaz.
Baba oradan on dokuz ne la? Düşmana on dokuz vurmak ne oğlum? Sniper'la.
We have lost objective Apples.
Vallahi çok saçma değil mi arkadaşlar? Düşmana sniper'la on dokuz vurmak nedir ya? Allah Allah Allah.
Oy. Herif beni bazukayla öldürdü anasını.
Nereden sıkıyorsun kardeş? Hiç hareket etmeyeceğim arkadaşlar. Hareket edersem anlaşılırım. Şşş, ses olun. Düşman geliyor.
Çapkın ağzına sıçtın klavyeni çapkın.
Kankam.
İyi.
Şu an kimse beni görmüyor. Ölmek üzereyken canlanıyorum. Dirileceğim. Dirileceğim. Bunun hesabını soracağım.
Lan nereden yiyorsun bu kurşunu kardeş la?
Arkadan vuruyor. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Al. Al. İşte bu. Dedim. Bir şeyler geldi. Geyik diyor. Sensin lan geyik.
We have lost objective Edward.
Aha burada. Burada bir tane şey var. Enemy tank.
We have taken objective Duff.
Enemy tank. Kankam orada tank. Allah, enemy yine tank. Enemy habire tank ya.
We have taken objective Freddy.
Ololo. Ololo. Aa merhaba. Baba onu tekledi.
Baba onu tekledi. Burada var mı başka? Baba onu da vursun. Baba şimdi buradan onun önü... Eyvah, baba öldü. Baba öldü. Baba öldü. Tankın içine gir... E, binanın içine giremedim. Tank da geldi, beni öldürdü.
Bu silahın adı. E, uçak savarı. Uçak savarla dalıyorum heriflere.
Henry Martini mi? Oo, adama sağlam vurdum. Aa. Ulan tam ben vuruyordum, herifi düştü. Terbiyesizler sizi. Aha burada burada adam önümüzde. Neredesin lan sen? Bir tanesi de bizim bölgeye girip girip arkamızdan sallıyor ha. Merhaba. Abi hep az vuruyor. O da düştü. Nerede abi adam? Bir tane de adam olması lazım şurada. Neredesin ulan adam? Burada. Baba onu alır. Baba onu alır. Kusura bakmayın.
B'yi alabilirsek belki.
Şurada health pack var. Yat hemen. Ha. Ulan ben gittim pack bitti sandım. Yok tamam, geri geldi. Tam bitişine denk geldim sandım.
Abi heriflerde tank dolu, gidemiyorsun ki tank yemekten.
Neredesin? Aynen öyle. Sıkıntı orada kankam. Ben de anlam veremedim bu işe.
Bizde yine tank yok anasını.
Yat. Geri kalk. Yat. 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 Hay Allah ya. Nereden vuruyor ya? Nereden ya? Abi ben de geldim. Evet arkadaşlar, sonunda trene bindik.
Sürücü mal olduğu için gitmiyor şu an.
Aptal bir çocuk var şu an. Go go. La go oğlum. Go. Bakalım nasıl yazılıyor la chat'e.
We have lost objective Edward.
Şuna yazsana.
Gola.
Sürsün.
Kanka yazmayı bilmiyorum ki.
Sağ tarafa gitmiyor arkadaşlar şu an ben, benim namlu. Çünkü gitmiyor yani. Eyvah kaybettik ya, kaybettik ha.
Herif treni aldı gitmedi salak. Bozgun.
Arkada da atımız filan öldü.
Bozgun.
Terbiyesizlik ya.
Bozgun.
Terbiyesizlik ha. İngilizlerle oynarsak böyle bozgun alırız tabi.
Bozgun.
Burada
Bozgun.
buradan size vermek istediğimiz mesaj: İngiliz olmayın. Yenilirsiniz. Tam anlamıyla bunu söylemek istemiştik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olun. Adamın canını sıkmayın. <laughs> Arkadaşlar seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. İlginiz için de teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Burak kankam teşekkür ediyorum.
Bozgun.
Bay bay.